Başak Burcu kadınlarını ne kadar tanıyorsunuz? Başak Burcu kadını zekası, titizliği ve zarafetiyle bilinir. Hayatı detaylarıyla görme ve anlamlandırma yeteneği oldukça gelişmiştir. Pratik, çalışkan ve yardımsever olan bu kadınlar hem kendi yaşamlarında hem de çevrelerinde düzen ve uyum yaratma çabası içindedirler. Toprak elementine ait oldukları için ayakları yere sağlam basar ve hayatta gerçekçi bir tutum sergilerler. Başak kadını analitik bir zeka ve doğal bir mükemmeliyetçilikle çevresindeki her şeye düzen getirmeyi sever. Sorunları çözmekte ve insanlara yardım etmekte oldukça başarılıdır. Çalışkan, detaycı, pratik, yardımsever, güvenilir, mütevazi, planlı ve dürüsttür. Bazen aşırı eleştirel, bazen fazla mükemmeliyetçi, kontrolcü, bazen endişeli ve kararsız da olabilir. Başak kadını kendini sürekli geliştirmeye inanır. Zekası ve analiz yeteneği sayesinde zorluklarla kolayca başa çıkabilir. Ancak bazen fazla eleştirel yaklaşımı nedeniyle hem kendisine hem de çevresine gereksiz bir yük oluşturabilir. Başak kadını tertipli ve düzenli bir ortamda kendini rahat hisseder. Temizlik ve hijyen onun için önemlidir. Zihnini meşgul edecek şeyler arar. Kitap okumayı, araştırmayı ve kendini geliştirmeyi sever. Çevresindeki insanlara destek olmak, onların sorunlarını çözmek ona mutluluk verir. Doğa yürüyüşçüleri, bahçecilik gibi toprakla bağlantılı aktivitelerden keyif alabilir. Gereksiz harcamalar ve abartıdan hoşlanmaz. Daha sade ve işlevsel bir yaşam tarzını tercih eder. Karmaşık, düzensiz veya pis bir ortamda bulunmak onu rahatsız edebilir. Mantığı ön planda olduğu için aşırı duygusal davranışlardan hoşlanmaz. Başak kadını mükemmelliği arzuladığı için hataları kolay kolay tolere edemeyebilir. Geleceği planlamayı seven Başak kadını, belirsizlikler ve plansız hareketlerden çok hoşlanmaz. Abartılı davranışlar ve lüks düşkünlüğü onun sade doğasına terstir. Başak kadının hayalleri hem kişisel hem de profesyonel alanda mükemmellik ve düzen üzerine kuruludur. Hangi alanda çalışırsa çalışsın, mükemmel bir bilgi birikimi ve yetenekle zirveye ulaşmayı hedefler.
Maddi ve manevi olarak düzenli, sade ve huzurlu bir hayat kurmak ister. Sıkı çalışmanın meyvesini almayı ve çevresi tarafından takdir edilmeyi arzu eder. İnsanlara faydalı olabileceği projelerde yer almak veya topluma katkı sağlamak onun için bir anlam taşır. Başak Burcu kadını ilişkilerinde derin bir bağlılık ve sadakat sergiler. Aşkı mantıkla harmanlayarak yaşar. Bir ilişkiye başlamadan önce uzun bir değerlendirme sürecinden geçer. Kolay kolay herkese güvenmez. Partnerine olan bağımlı, bağlılığı tamdır. Ona güvenildiğini ve değer verildiğini hissetmek ister. Partnerinin her konuda yanında olur, onu motive eder ve sorunları çözmekte yardımcı olur. İlk başta duygularını açıkça ifade etmekte zorlanabilir, ancak zamanla daha sıcak ve romantik bir hale gelir. Sevdiği kişiyi sürekli daha iyi hale getirmeye çalışır. Ancak bazen eleştirel görünmesine de neden olabilir bu. Merkür tarafından yönetilen Başak Burcu kadını için çarşamba günü zihinsel berraklığını ve üretkenliğini arttırır. Yeşim taşı duygusal dengeyi ve huzuru arttırır. Sitrin taşı ise zihinsel açıklığı destekler ve enerjiyi yükseltir. Toprak tonları, bej, açık yeşil ve pastel renkler, bu tonlar Başak kadınının sakin ve pratik doğasını yansıtır. Başak kadını iş hayatında detaylara verdiği önem ve çalışkanlığıyla mutlaka fark edilir. Organize olmayı ve görevlerini en iyi şekilde yerine getirmeyi sever. Sağlık sektörü, doktor, hemşire, diyetisyen, öğretmenlik, editörlük, yazarlık, analiz ve araştırma alanları, muhasebe ve yönetim tam ona göredir. Disiplinli, analitik ve planlıdır. Çalıştığı her ortamda düzeni sağlar ve verimliliği arttırır. Para biriktirmeyi ve finansal güvenliği sağlamayı ön planda tutar. Başak Burcu kadını arkadaşlıklarında güvenilir ve destekleyicidir. Her zaman çözüm odaklıdır ve arkadaşlarının ihtiyaçlarını ön planda tutar. Arkadaşları zor durumda olduğunda çözüm bulmak için elinden geleni yapar. Dostlarının küçük detaylarını bile hatırlayarak onların kendilerini özel hissetmelerini sağlar. Gösterişten uzak, gerçekçi ve samimi bir arkadaşlık sunar. İyiliği için eleştirilmekten çekinmez. Ancak bunu sevgi dolu bir şekilde yapar.
Başak Burcu kadını detaylara verdiği önem ve pratik yaklaşımıyla hem kendi yaşamında hem de başkalarının hayatında düzen yaratır. Onunla bir yolculuğa çıkmak planlı, verimli ve anlamlı bir deneyim olacaktır. Sade ve mükemmel bir yaşam arayışındaki Başak kadını hem zekası hem de inceliğiyle çevresinde daima hayranlık uyandırır.